İtalya'nın Como Gölü kıyısındaki Dongo kasabasında bulunan La Breva kamp yerinde ilk günümüze yine göle girerek başlıyoruz.
Göle girildi. Tik.
Tik.
Tik. Ee, çok güzel de bir biz arkamızdan şöyle sürekli bir bulutları getiriyoruz.
Gittiğimiz her yere.
Gittiğimiz her yere bulutları arkamızdan getiriyoruz. Ee, ama olsun be. Sabahleyin uyandık, kalktık, gölümüze girdik. Şu arkada gördüğünüz güzelim göle girdik. Çok ilerleyemiyoruz biz Sito'yla. Bilmediğimiz e, yerlerden acık korkuyoruz ama yine de yüzüyoruz.
Bugün
Bugün iyiydik ya.
bugün en azından beş metre gitmişiz.
Bugün iyiydik. Gitmişiz diyor. Şey, e, şimdi e, banyoya gireceğiz. Duşumuzu alacağız. Sonra hazırlanacağız. Çıkacağız ve Bellagio.
Yok, men, Menaggio.
Menaggio pardon. <laughs> Menaggio'ya gideceğiz. Buonasera falan diye.
Bellagio yarın.
Tamam, Bellagio yarınmış. Bugün Mellaggio'ya gidiyoruz. <laughs> Bellagio, Melaccio falan filan işte. Karavana geldik. Gittik banyoya. Acı çektik. Ya böyle jetonla çalışıyor ya, bir duştur bu. Bundan da para kazanma be adam. Duşumuzdan da para kazanma be adam. Neyse. Paramızı attık. Çıpır çıpır bir ses geliyor kız. Hı? Duşumuza jetonumuzu attık. Jetondan sonra efendime söyleyeyim. E, duşlarımızı aldık. Sitareciyim saçlarını açtı.
Tata.
Bitti gitti.
Arkadaşlar bununla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Yapmıyorsunuz. Böyle bir şey yapmıyorsunuz. Saçımın yarısı yok. Yani inanılmaz bir dökülme.
Ona rağmen hala saçın var bu arada.
Çok şükür Allah'ıma bin şükür ama yani asla tavsiye etmiyorum.
Bitti gitti.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Söyleyecekleri bu kadar. Ee, Gültekin abicim sağ olsun ben oje sürdüm diye. Sürüyorum diye. Ee, kendisi bize meyve tabağı hazırladı. Sabah kahvaltısını bu şekilde geçiriyoruz. Ee, şeye gideceğiz çünkü. Ama bize de ha kahvaltı ha kahvaltısızlık. Bize öyle bir halimiz var bizim biraz da. Gültekin abicim şöyle bir tabak hazırladı bize. Görüyorsunuz. Göstermeye gerek yok. Peynirini, meynirini, her şeyini çıkartıyor yanına şimdi. Güzel güzel kahvaltımızı edecek. Ondan sonra Motagelli'ye gideceğim. <laughs> Motagelli, Motagelli. M'sini hatırlıyorum. Melaccio'ya gideceğiz. Melaccio'da gezi gezi vereceğiz. O zaman biz kahvaltımızı... <laughs> Böyle konuşsam ya öyle falan. Neyse biz kahvaltımızı <laughs> ediyoruz. Ve sonra gidiyoruz. Buyurun efendim.
Kahvaltıdan sonra kamp yerimizin yanındaki otobüs durağından Menaggio kasabasına doğru hareket ediyoruz.
Şey, kahve içmeyelim mi?
E, meydana gelmedik daha, git orada daha bir sürü var.
Fotoğraf çekmeliyiz. Gel çekelim. Çekelim. Burada fotoğraf çekmeliyiz biliyor musun? Değil mi? Ben söyledim, kimse beni dinlemedi. Murano camı. Murano camı kıymetli bir camdır. Ee, ve fakat aynı kalitede bizim oralarda bulamıyoruz bundan. Dedim, kimse inanmadı. İşte inanırlar inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar. Geldik. Miaggio. Neydi?
Menaggio.
Menaggio.
Asla kabul etmiyor dünya. Menaggio'ya geldik. Şu anda şeyde oturuyoruz. Ee, meydanda.
Meydanda.
Latana del Cino.
Menaggio, İtalya'nın Lombardiya bölgesindeki Como Gölü'nün batı kıyısına yer alan pitoresk bir kasabadır. Menaggio, Como iline bağlıdır ve Como Gölü çevresindeki diğer şirin kasabalara olan yakınlığıyla bilinir. Menaggio'nun eski şehri dar sokaklar, meydanlar ve eski binaların bir ağıdır. Burada kafeler, restoranlar, dükkanlar ve yerel el sanatları bulunur. Menaggio, Como Gölü'nün kuzeybatı kıyısına yer alır ve göl çevresindeki dağlar üzerinden nefes kesen manzaralar sunar. Como Gölü ve çevresi özellikle Amerikalı ünlü oyuncu George Clooney'nin de burada yaşamasıyla birlikte çok kısa sürede turistlerin odak noktası haline gelmiştir. Menaggio, Bellagio, Varenna ve Tremezzo gibi Como Gölü çevresindeki diğer kasabaları keşfetmek için harika bir başlangıç noktasıdır. Şehir, Romanesk tarzda inşa edilen San Stefano Kilisesi ve Como Gölü manzaralı Santa Marta Kilisesi gibi tarihi kiliselere ev sahipliği yapar.
Ay ben...
Aa bak onlar daha güzel.
Güzel. O. Nanara. Ha. Nanara. Maradona. Onun çok ünlü bir şeyi var.
O neydi?
O Maradona. O Maradona. Bilirler yani Napoli'liler. Biz de.
Bunu mu alsam ya? Bu çok, bu da çok güzel.
Ben bunu sevdim.
Of, kafam karıştı.
Bak.
Ne aldın?
Ee, sevdiğim tüm insanlara magnet aldım. Hepsini buradan magnet aldım. Daha da başka bir yerden almam. Şaka şaka. Ay paralarımı göstermeyin. He? Birkaç tane.
Artık benim de evim var. O yüzden bir tane de kendime aldım.
Bak şimdi bizim, bizim gideceklerimiz, yani sizi götürmek istediğim yer bir Menaggio, buradayız.
Bu da bu. Hı hı.
Varenna'ya gideceğiz ve Bellagio'ya gideceğiz.
Como'dayız zaten.
Como genel adı zaten. Bir de Como'nun da kasabası var ama bu kadar enteresan değil.
Aynen.
Asıl yer burası. E şimdi belki zaman kalırsa şuraya gidelim, Varenna'ya.
Okey.
Abi sen hayır dedin ama ben
Okey.
Varenna.
koyacak gibiyim.
Tamam, koy koy. Şaka yaptım zaten. <laughs> Koydun mu?
Sen hayır dedin ama ben koyacak gibiyim.
Okey.
Sağlam vücut sağlam kafada bulunur. Kafamızı sağlam tutuyoruz. Devam ediyoruz.
Heh.
Bu senin abi. Benden bir hatıra kalsın istedim.
Ay, hep de böyle bir şeyim olsun istemiştim. <laughs>
Ya bu hatıra. Hep bunu istememişsindir ama senin var zaten.
Tamam, çok teşekkürler. Ben bütün bunları biriktiriyor olsaydım gittiğim elli üç ülkeden üç yüz dört yüz tane olurdu, biliyor musun?
Hı hı. Buzdolabı iki üç tane almak zorunda kaldım.
üç yüz dört yüz tane olurdu yani benim şu anda.
Ne güzel.
Evet.
Anıdır.
Evet, bu hanımefendi bekliyor, onu çekelim hemen. Nereye bakıyorsunuz?
Ne bileyim, ev bulduk.
İnsanların özel hayatına müdahale.
Müdahale yok.
Heh.
Bir bakış.
Aynen.
İzin verdiği kadar.
Ellerimizi arkaya koyduk. Ellerimizi arkaya koyduk zaten diyorsunuz.
Aynen, izin verdiği kadar. Rusya Luce.
Ve İtalya bayrağı, Fransa bayrağı, İsviçre bayrağının önünde.
Menaggio'nun dar sokaklarını dolaştıktan sonra sahil boyu güzel bir yoldan limana doğru yürüyoruz. Deniz otobüsüyle Varenna'ya gitmeye karar verdik. Eğer bu taraflara yolunuz düşerse Varenna ve Bellagio'yu da mutlaka görmenizi tavsiye ederim.
Varenna'nın iki parçasını sahilden kaldırım genişliğinde dört yüz ila beş yüz metrelik bir yol birleştiriyor.
Ne yapamayacak?
Salamayacak tek insan ben benim.
Vallahi sana bravo.
Ne?
Çünkü ben parayı önden verdim.
<laughs>
<laughs> Diyetisyene parayı önden verdim.
İyi, okey, tamam.
Biz de yakında Türkiye'ye dönüyoruz.
Bay bay bebeğim.
Kesin dönüş.
Kesin.
Kesin.
Abi zor be İtalya. Zor buralar be.
Kesinlikle. İştah açıcı bir kere o yüzden.
Neden zor be ya? Ha.
Evet zor yani.
Gerçekten, gerçekten Elçin, e, Alican'a dedim ki seni tebrik ediyorum. Aynısını sana da söylüyorum şu anda.
Seni de tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim abi.
Seni de tebrik ediyorum. Vallahi nasıl bir nasıl bir irade bu ya?
Beni de tebrik ediyorum.
Ben diyet yapan birisi olsaydım, bak diyet yapan birisi olsaydım derdim ki lan şurada topu topu üç gün kalacağım.
Abi evet. Bozu vereyim.
Bir pizza, bir don,
Ben.
Ama hayat ama yani hayatını buna göre düzenlemezsen verilmiyor abi.
yani sen işte. Heh, heh. Ya biliyorum, biliyorum. Yani ben mesela hep derim pazartesi başlayacağım derim.
Arkada bir aydır böyleyim. Hiçbir şey yemiyorum yani.
Bir buçuk yıldır.
Bir aydır.
Ben bir buçuk yıldır.
Bir ara ara verdi, sen öyle deme.
E, doğum günümde Allah rızası için.
Ama aşkım ne kadar iyi gidiyorsun, ne kadar güzel kilo verdi.
Don't touch gibi bir şey var mı? Bunların bende ne kadar güzel duracağını düşünebiliyor musunuz?
Çok güzel değil mi? Düşünemiyorum. Bak tak bakayım. Şu tut sadece. Oo evet. Kızlar gördükleri her güzellikten etkilenip sık sık fotoğraf çektiriyorlar.
Adam o kadar yakışıklıydı ki adamın yüzüne oh my god dedim.
Fark etti mi?
Adamı hiç görmedim ya.
Arkadan da hanımefendisi geldi.
Evet.
Adam gö- geldik göz göze.
Bakmadı.
Bakmaz olur mu?
Ben baktım.
O kadarını bilemem.
Yüzü şeye benziyor değil mi?
Görmedim adamı.
Brad Pitt'e benziyordu. Değil mi?
<laughs> Ama aklım gitti. <laughs> Ama yani bir garip oldu. <clears throat> Ama yani Allah tabii sahibine bağışlasın. Bu da başka bir konu. Ne yapıyoruz şimdi mesela gelseler bize e, denize girerken böyle gelseler, turistik böyle dursalar baksalar, video çekseler. Ben böyle yaparım.
Bizim hayatımız böyle geçiyor. İnsanlar durup bize bakıyorlar.
Hayır ama yani şeyden bahsediyorum. Yani şu an mesela onlar yerlisi ve burada denize giriyorlar ya. Yani şu an sen mesela yazında denize giriyorsun, geldiler ve Taciz.
Ne bakıyorsun derim.
E, taciz yani. Bayağı bildiğiniz taciz.
Ama burada demezler.
O zaman hadi.
O, o zaman go.
O zaman go. Devam.
Varenna'da mutlaka tavsiye edeceğim yerlerden biri Villa Monastero ve Botanik Bahçesi. Villa Monastero teraslı bir düzenlemeye sahiptir ve birçok nadir bitki türünü toplar. Gölün civarındaki ılıman iklim, dünyanın dört bir yanından gelen birçok botanik bitki türünün büyümesine olanak tanır.
Gültekin abicim. E, bayağı bildiğiniz e, kamerayı şarj etmemiş. Ondan sonra şarj yanına almamış. Ondan sonra kamerayı şarj ettim diye de telefonu şarj etmemiş. Efendime söyleyeyim. Ben size anlatacağım. Şimdi anlatımla gezi yapıyoruz. Ee, şeyimizin adı neydi? Villa. Villa.
Neyimizin adı? Menaggio.
Villa Menaggio muydu orası abi?
Ha demin ki mi?
Hı hı.
Aa, başka bir şey.
Burası başka bir yer ya.
Evet işte.
Botanik Park.
Botanik Park'a gittik buranın. Ee, orayı gezdik. Biraz fotoğraflar çektik. Bir kahvemizi içtik. Güzel güzel oturduk. Şimdi dışarıya çıktık. Böylesi bir yere geliyoruz. Geldik. Woohoo! Ama sanırım burası açık. <laughs> Ama sanırım burası açık. Ee, şimdi bir yemek yiyeceğiz, sonra kampımıza geri döneceğiz. El sallayın hanımlar beyler.
Varenna'da zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor ve Menaggio'ya giden son vapuru da kaçırıyoruz. Diğer bir vapurla karşı kıyıdaki başka bir kasabaya gitmemizi ve oradan otobüsle Menaggio'ya geçmemizi tavsiye ettiler. Ancak oraya geldiğimizde de son otobüsü kaçırdığımızı fark ediyoruz. Taksinin olmadığı bir kasabada yağmur altında ıslanarak kilometrelerce yürümek zorunda kalıyoruz.
Olabilir. Haklısın.
Yani şöyle
Aslen olabilir.
George Clooney'nin evini arıyoruz.
biz
Kaybolmuş.
şey e, adadan şöyle göstereyim. Adadan diyorum da ada değil. Bakın oraya nasıl indiğinin farkında mısınız yağmurun? İnanılmaz bir şekilde yine yağmur yağıyor. Peşimizi asla bırakmadı yağmur. Ee, vapurdan indik ve e, şu anda yürüyoruz çünkü otobüs otobüs yok.
Hmm, evet.
Ya daha doğrusu var da geç var.
Taksi yok, otobüs yok.
Evet. Yani şöyle kimse yok, öyle bakın hani. Hani boşluk.
Sanki herkesin bildiği, bizim bilmediğimiz bir şey olmuş gibi.
Hayır hayır böyle şey gibi değil mi böyle? Televizyonda kaçın demişler.
Bize haber gelmiş.
Ay bizim haberimiz yok ya. Birazdan uzaylılar inecek. Bunlar yürüyor alıklar. A bak dağa karşı. Böyle yürüyoruz. Ayağımızda şıpıdık terliklerimiz.
Bu buranın ayısı da var. Tabii eksik kalır mı? Var. Meşhur. Böyle geçiyor. Yasağı yoksa adam geçiyordur tabii, bir şey diyemem de. Yani mana ne gerek?
Eyvah, kaldırım bitiyor.
E ne oldu? Kaldırım bitti.
Vallahi eyvah, yurda girdi. <laughs>
Ne anladın yurda gün, ne anladın ya?
Ağlayacağım galiba.
Arkadaşlar gerçekten bitti. Gültekin abi ne yapacağız?
Kaldırım bitti.
Ay! Ayağıma su attın. Orospu çocuğu seni. Özür dilerim.
Oh!
Özür dilerim.
Şimdi bir dakika dur dur. Bir mantıklı bir şey yapalım.
Ya şöyle yerlerdeyiz, anlatabiliyor muyum?
Vallahi kaldırım bitti.
Hani durdukları yere bize korku filmi çektiriyorsunuz.
Abi şuraya kadar gidelim bir.
Bir dakika. Biraz çabuk olalım belki o lambalar oradan.
Gidelim mi? Hayır abi, o lambaların oradan gidemeyiz ya. Abi gidemeyiz ya.
E mahsur kalmadık ya, yürüyeceğiz bir şekilde.
Ekstra, ekstra.
Biz buradayız. Biz buradayız. Abi araba geliyor arkadan, dikkatli olun. Ben hoşlanmıyorum böyle şeylerden.
Bildiğimiz bütün dualara bakıyoruz.
Aynen.
Hadi gidiyoruz, gidiyoruz.
Şuraya dönünce bitecek.
Daha hızlı, aynen bitecek.
Yani manasız şuraya girmeliydik. Şurada olmalıydık.
Nasıl girelim abi oraya? Atlamaya çalışırken şimdi
Hayır. Geçit yoktu orada zaten. Araba gelmiyor henüz. Hızlı hızlı yürüyebiliriz burayı.
artık bayağı bir süre gerçekten stüdyoda gergin anlar.
Aynen.
Gerçekten stüdyoda gergin anlar şu anda.
Otobüs yok, bir şey yok.
Bisiklet kiralayamadık ya.
Ya Gültekin abi sen bir itiraf et. Bunun böyle olduğunu biliyordun, bize şey yaşatmak için mi, macera yaşatmak için mi yaptın?
Ya lanet olsun, akülerim bitti, bitmeseydi var ya.
Maceranın Allah'ını.
Yani anlatabiliyor muyum bazı şeyleri? Neyse ne.
Neyse az kaldı, sabredin bak yüz metre sonra
Neyse ne. Aynen. Hadi biz vardığımızda size açacağız. Hadi bay.
Bu, bu umuda yolculuktur.
Evet.
Teşekkürler.
bir mülteci gibi değil miyiz aynı?
Şöyle bir bakın.
Ay Allah korusun.
Ya bir polis var, geçse hiç olmazsa durdurmuş polis.
Gerçekten tehlikeli boyutlara gelen yürüme çabamız yardımsever bir İtalyan kadının yolda durup bizi arabaya almasıyla son buluyor. Yürüdüğümüz bütün yolu geri götürerek o saatlerde çalışan yedek bir otobüs durağına bırakıyor. Nihayet otobüsle Menaggio'ya ulaştığımızda Dongo'ya giden son otobüsün de gittiğini öğreniyoruz. Yağmurdan ve soğuktan sığındığımız restoranın aşçısı restoranın kapanmasını beklersek bizi bırakabileceğini söylüyor ve biz de kabul ediyoruz.
Gerçekten. Ama bak dedim size şey bitecek diye dedim. Yağmur.
Arkadaşlar önce Menaggio'ya gidiyoruz. Menaggio'da e, güzel bir kahvaltı ediyoruz. Arkasından vapurumuza biniyoruz. Bellagio'ya gidiyoruz. Bellagio'yu geziyoruz. E, umarım bir top Sitare dondurma yer. Ben de ondan bir kaşık alırım. Arkasından e, vapuru kaçırmadan, e, otobüsü kaçırmadan geri dönüyoruz. Akşam karavanımızda güzel yemeğimizi yapıyoruz. Sponsorumuz olan Erciyes et ürünlerinden güzel böyle sosisler yiyeceğiz akşam. E, sosislerimizi yiyoruz. Ondan sonra da size küçük tatlı hikayelerimizi anlatıyoruz. Dünün nasıl geçtiğine dair.
Çok küçük hikayeler değil ama.
Çok küçük değil ama güzel hikayeler. Yani bunun üzerinden zaman geçtikten sonra gülerek hatırlayacağımız ama dün gerçekten küçük bir kabusa dönüşen ve korku filmini... Ya bu arada burada evler, yani mesela gündüz şu an güneşli. Allah'ım, I'm in Italia, buongiorno, si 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 diye gezersin. Akşam olunca bir şimşek çaksın, bir gök gürüldesin, bir bakın bakın o evlerin pencereleri birbirine böyle böyle çarparken. Etrafta korku.